Halk arasında saçkıran olarak bilinen alopesi areata, bağışıklık sistemi hücrelerinin kıl köklerine verdiği zarar sonrasında oluşan dairesel, oval şekilli saç dökülmesidir. Bu hastalık sıklıkla saçlı deride olsa da kaş, kirpik, sakal bölgesinde de görülebilir. Hatta bazen tüm vücut kıllarını tutabilir. Hastalık otoimmün bir hastalıktır. Yani bağışıklık sistemimiz etkilenir. Burada önemli olan hastayı ilk muayene ettiğimizde ilişkili diğer hastalıkların tespitidir. Bunlar özellikle tip 1 diyabet, Hashimoto tiroidi, pernisyöz anemi olabilmektedir. Yine bu hastalarda ilk değerlendirmede vitamin D düzeyini de kontrol etmemiz hastalığın tedavisinde ve takibinde önemli olacaktır. Hastalığın tedavisi var mıdır? Veya alopesi areata oldum, kalıcı saç kaybım mı olacak soruları yine sıkça gelmekte. Alopesi areata'daki saç dökülmesi kalıcı değildir. Buradaki otoimmün süreç çözümlendiğinde kıllar tekrar çıkabilmektedir. Peki tedavide neler yapıyoruz? Tedavide hastanın yaşı, hastalığın süresi ve yaygınlığı oldukça önemli. Hastalık eğer sınırlıysa topikal steroid dediğimiz kortizonlu krem ve losyonları cildimize uygulayarak takibe geçebiliriz. Yine irritan ajanlar, difensipron, gliserolasetik asit kullanılabilir. Lokal, sınırlı ancak şiddetli hastalıkta kortikosteroid enjeksiyonları da tedavi seçenekleri arasında yer almakta. Eğer alopesi areata lezyonlarımız yaygınsa bu sefer ağızdan alacağımız tedaviler muhakkak gereklidir. Burada steroidler, metotreksat, siklosporin tedaviye eklenebilen ajanlardır. Son yıllarda JAK inhibitörleri de alopesi areata tedavisinde FDA tarafından onay almıştır ve dirençli hastalarda umut verici sonuçlara ulaşabilmekteyiz. Hastalığın takip süresinde kendiliğinden de geçebilen vakalar olabilmekte. Mevcut alopesi areata tedavisine ek olarak muhakkak psikolojik destek sağlanmalı. Çünkü stres de otoimmüniteyi arttırıp alopesi areata lezyonlarını dirençli kılmakta ve hastalık tedavisinde bizim başarımızı etkilemekte. Ayrıca D vitamini eksikliği olan hastalarda da muhakkak D vitamini replasmanı yapılmalıdır. Sonuç olarak alopesi areata saçkıran hastalığı tedavi edilebilir bir hastalık. Bu nedenle de şikayetlerimiz başlar başlamaz muhakkak bir dermatoloğa başvurmalıyız.